Hakim olacak.
İnşallah.
Tabii onu çünkü çekip almadan sevgiyi yerine koyamıyorsunuz.
İşte o
Yani insanın önce o Darwinizmin e, artık içine işlemiş olan mantıklarının bir temizlenmesi gerekiyor. Çünkü o mantıklar sevgiyi insanın elinden alan mantıklar. Yani hep bireyci olmaya, rekabetçi olmaya, kendini düşünmeye yönelten mantıklar olduğu için e, karşı tarafa hiçbir şekilde değer vermeyen, onu düşünmeyen bir yaklaşım meydana geliyor. Yani bu kişilerin kendi özel hayatında da böyle, toplumsal hayata da yansıyor. Yani ülkelerin birbirine bakış açısına bile yansıyor. Hani en yakın zamanda örneği bunun e, Avrupa Birliği içerisinde yaşanan o dağılmadır. Yani Yunanistan'ın düştüğü durum karşısında hani diğer ülkelerin e, son derece umursuz bir tavır alması, umarsız bir tavır alması.
Herkes kendini kurtarmaya bakıyor.
Evet. Yani o Darwinist zihniyetin işte ne kadar e, geniş kapsamda, geniş bir platformda insanları etkilediği, toplumları etkilediğini örneklerle çok iyi anlıyoruz. Onu kaldırdığımız zaman, Darwinizmin yanlış mantıklarını kaldırdığımız zaman yerine merhameti, sevgiyi, dostluğu, kardeşliği, dayanışmayı koymak mümkün oluyor. Ama bunu tabii yalnızca Hazreti Mehdi Aleyhisselam yapacak diye beklemek olmaz.
İnşallah.
Herkesin bu yönde bir faaliyet göstermesi gerekiyor. Sevgiyi toplumda e, öncelikli hale getirecek, öncelikli bir konu haline getirip bunu insanlara tavsiye edecek, beğendirecek, sevdirecek. Yani sevgiyi de bir anda sevdirmek gerekiyor aslında. Çünkü sevmek çok güzel bir duygu olmasına rağmen insanlar sevilmeyi daha çok seviyorlar aslında. Yani başkaları kendilerini sevsin ama yani sevmek konusunda çok aslında öyle e, gayretli değiller.
Tek taraflı.
Çünkü sevmek aynı zamanda bir çaba gerektiriyor. Karşı tarafı e, sevgi sabır gerektiriyor.
Sabır gerektiriyor tabii.
Bunun için fedakarlık gerektiriyor dediğin gibi.
Fedakarlık gerektiriyor.
E, bir çaba gerekiyor dolayısıyla.
Dün hocamız evet.
İnsanlar da tembellik yapıp o çabadan kaçınıp sadece bencilce, yine aslında bir Darwinist mantık o da.
Evet.
Sadece kendini sevilmek, işte hoş görülmek, affedilmek, her zaman el üstünde tutulmak gibi bir istekleri, arzuları oluyor.
Evet.